Şöyle. Merhaba arkadaşlar. Sınav güzergahı videosunda bize eşlik eden hocamıza çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Arkadaşlar, sınavda korkacağınız bir şey yok. Gördüğünüz gibi şehrin, ülkenin her yerinde aşağı yukarı aynı sınav güzergahları. beş tane istasyon var, parkur var yapmanız gereken. Burada en kritik nokta bence sınav psikolojisi.
Aynen öyle hocam.
Katılıyor musun hocam?
Katılıyorum hocam. Aynen.
Yani siz ne kadar eğitim alırsanız alın, sınav günü ne kadar soğukkanlı kalabiliyorsunuz? Ne kadar cesur gelebiliyorsunuz? Bu önemli.
Evet hocam.
En büyük düşmanlardan birisi heyecan.
Korku ve panik.
Korku ve panik, hocamızın dediği gibi. Diğer bir sıkıntı da hocamız bahsetti. Rehavet. Yani rahatlığın bir fazlası diyorum ben hep buna. Rahat olun ama fazla rahatlık rehavet getirir diyor.
Evet.
Hocam da bana az önce kayıt dışında da sohbet ederken bahsetti. Dedi ki öğrencilerim çok fazla rahat geliyor. Aşırı rahatlıktan kalan öğrenci de çok fazla dedi.
O da iyi değil tabii ki.
Yani hocam bu konuda e, şu an korkudan, heyecandan mı daha çok kalan var, rehavetten mi daha çok kalan var?
Korku ve heyecan hocam. Hani ben yapamam, ben edemem kafasında gelen oluyor öğrencilerimizin. Hani biz de onları e, şey yapmaya çalışıyoruz, kendilerini rahatlatmaya çalışıyoruz, sakinleştirmeye çalışıyoruz.
Evet. Sakinleştim, evet. Evet.
Hani elimizden geleni yapıyoruz ama hani dediğimiz gibi o şekilde gelmemeleri daha makul.
Daha makul. Bunu kafada yani dünyanın sonu gibi görmemek lazım.
Bitirecek ya. Tabii ya. Yani hocam.
Olabilir arkadaşlar. Bir olur, iki olur, üç olur. Yani evinize haciz gelecek gibi. <laughs> Gelip evden buzdolabını alacak gibi bir ruh haline girmeye gerek yok, değil mi?
Ya, tabii ki hocam.
Yani bence amacım geçmek, kalırsam hayırlısı diyebilmek lazım. Zaten bunu diyebilenler genelde geçiyor. Ben gözlemlediğim kadarıyla kesin geçeceğim, geçeceğim, geçeceğim diyenlerin çoğu kalıyor herhalde.
Aynen hocam.
Şartlananların.
Ee, öyle birkaç tane benim de adayım olmuştu.
Evet.
Ben yaparım hocam ki çocuk da gerçekten güzel yapıyor. Şoförlüğü de var.
Evet.
Konuşuyorum e, X kişiyle. Ne oldu diyorum. Hocam kaldım. Nerede kaldım? Hocam L Park'ta çıkarken Dubai'ye vurdum. E peki ben sana o kadar prosedürünü gösterdim, ince noktalarını anlattım.
Evet.
Ya hocam ben yaparım Ederim, hallederim deyince ama bu sefer öyle de olmadı.
Evet. Olmuyor. Evet.
İkinci ve üçüncü seferinde galiba yanlış hatırlamıyorsam aldı.
Aldı.
Aşırı özgüven de iyi değilmiş. Bunu da böylece görmüş olduk.
Evet. Evet arkadaşlar, ne aşırı rahatlık ve rehavet ne de ben yapamam diye aşırı heyecan istiyoruz. İkisinin ortası en ideal sınav psikolojisi oluyor sanırım.
Aynen. Aynen, aynen öyle hocam.
<laughs> Evet arkadaşlar, sizin huzurunuzda bir kere daha hocama teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben teşekkür ederim hocam.
Ee, sınav güzergahında bize eşlik etti sağ olsun kendisi. Az sonra biraz da otobüste çekim yapacağız sizlerle. Otobüste aynı güzergahta neler göreceğiz? Otobüs şoförleri, e, otobüs ehliyetini almak zor mu? E, otobüs ehliyeti almak isteyen arkadaşlar için daha sonra otobüsten bahsedeceğiz arkadaşlar. Onun güzergahı da sanırım aşağı yukarı aynı.
Aynı hocam, aynı aşağı yukarı aynı.
E, parkurlar da arkadaşlar aynı. Genelde zorlanmıyorlar diye biliyorum.
Hocam zaten hepsinin e, genelde bir alt temeli var.
B ehliyeti olduğu için evet, evet.
Hepsinin.
B ehliyeti olmadan zaten şu an otobüs ehliyeti alamadığınız için bir sürücü geçmiş olduğu için öğrenciler zorlanmadan otobüs ehliyetini alıyor. Yine otobüs eğitimini veren hocayla da bunun istişarelerini yapacağız, konuşmalarını yapacağız. Onun da fikirlerini alacağız arkadaşlar. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, çok enteresan bir şey gördüm burada. Aracın göğsünde.
Küçük Haydar.
<laughs> Ve direkt sizin aklınıza gelen benim de aklıma geldi. Dedim ki hocam öğrencilerini dövüyor musun? Yapamayana şöyle yapıştırıyor musun dedi. Ne yapıyorsun? <laughs>
Yani ufaktan olsa bir dokunduruyoruz böyle. Unutmasınlar. <laughs>
Yok dedi hocam dedi, ne münasebet ne dövmesi dedi. <laughs> Onu e, yönlendirmek için kullanıyormuş. Nasıl kullanıyorsun hocam yönlendirmek için derken?
Hocam mesela bir hata yaptığında şöyle bir uyarıyorum. Koluna doğru vuruyorum şöyle.
Hı hı.
Dikkat et diyorum.
Evet.
Hala hata yapıyorsa biraz daha fazlalaştırıyorum böyle sopayı. <laughs> Tabii bu işin esprisi e, adaylara göstergeler ya da kaputu gösterirken
<laughs> Evet. Hı hı. Evet.
kullanıyoruz yani.
Çubuk niyetine, evet.
Çubuğu niyetine kullanıyoruz yani tabii ki.
Dokunmak yerine onunla gösteriyorsun.
Hatta hocam bunu taşıyorum. <laughs> Bazı adaylarım şey diyor ya o eli sopalı bir hoca var diyor. Ben onu istiyorum. Kurs beni arıyor. Hocam diyor eli sopalı olan siz misiniz diyor. Evet benim diyorum. Ya adım öyle mi çıkarttı dedim öğrenciler <laughs> yani. Bir şey, bir şey mi yapıyorsunuz diyor hocam adaylara. Hayır dedim bir şey yaptım yok dedim yani.
Hayır arkadaşlar, e, bu şehir efsaneleri yalan. Bazen ben de duyuyorum. <laughs> Hoca süremeyeni dövüyormuş filan diye. Bana bile gelip soruyorlar biliyor musun?
Allah Allah.
Vallahi hocalar süremeyeni dövüyor mu diye.
<laughs>
Öyle bir şey yok.
Evet hocam.
Yani hemen adımızı çıkarmayın. <laughs> Buradaki tamamen eğitim amaçlı bir, evet, bir sopa bile diyemeyiz yani, bir çubuk diyebiliriz.
Gösterme amaçlı hepsi yani.
<laughs> Görüşmek üzere. Dayak yemeden sürmeniz dileğiyle.
Aynen öyle. Başarılar diliyorum hepinize. Buna acıma.
Evet, şimdi canlı canlı bir dayak. <laughs> Canlı yayında. Kırmızı ışıkta geçmiş ve kalmış arkadaşlar. Duygularını alalım.
Çok kötüyüm.
Bu kadar mı?
Bu kadar mı?
Çalışamıyorum.
<laughs> Çok kötüyüm diyor duyduğunuz gibi. <laughs> Bir daha kırmızı ışıkta geçecek misin?
Sana da duracağım.
Evet, gidelim mi? Gitmeyecek. Evet. Hocamız da bizi çağırıyor. Gidelim. Tamam hocam.
Tekrar tanışma memnun oldum. Allah'a emanetsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Görüşelim hocam.
Görüşelim Mahmut'cum. Görüşelim canım.
Evet arkadaşlar, şimdi otomobilden indik, otobüse bindik. Gördüğünüz gibi hocamız gidiyor. Teşekkür ederiz kendisine. Otobüsle otomobil güzergahı hemen hemen aynı arkadaşlar. Az sonra bir hocamızla da röportaj yapacağız zaten. Şöyle şimdiden size bir önden <laughs> tanıtayım kendisini. Merhaba hocam.
Merhabalar.
Hocamızın en sevdiğim taraflarından bir tanesi sürekli notlu çalışıyor arkadaşlar.
Evet.
Bu konuya sonra tekrar geleceğiz. Notla, sürekli bir disiplinle, bir düzenle çalışan hocamız. Kendisi emekli bir emniyet mensubu arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi otobüs e, güzergahına mı çıkacağız hocam? Çıktık mı, geldik mi?
Otobüs e, güzergahında başlangıç alanı burası.
Evet.
Önce bir uzun turumuz var.
Evet.
Uzun turu tamamladıktan sonra e, kısa e, ani fren var. Ani frenden sonra kısa tur. Kısa turdan e, sonra yokuş kalkış e, parkurumuz var.
Evet.
Daha sonra e, L parkımız. E, geri geri yirmi beş metre parkuruna geçiyoruz. En sonki e, yapacağımız e, hareket e, paralel park.
Evet.
E, başlangıç alanına kadar e, gelene kadar e, sınav devam ediyor. Başlangıç alanında sınav sonlanıyor.
Evet.
Evet.
Otomobile benziyor değil mi hocam otobüs sınavı da?
E, tabii ki e, benziyor e, ama e, şimdi otomobildeki adaylar biraz daha farklı, daha acemi, yeni öğreniyor.
Evet.
E, buradaki e, sürücüler tabii ki e, bir yerde benim gözümde usta sürücüler.
Hı hı.
Zaten usta sürücü olmayan e, buradan e, e, otobüs ehliyeti alamaz.
Alamaz. Yani e, otobüsteki kalma oranı daha az diyebilir miyiz otomobile göre?
Tabii ki.
Altyapısı oldukları için.
Aynen öyle.
B ehliyeti olmadan otobüs alınmadığı için arkadaşlar. D ehliyeti alınmadığı için.
Ya şimdi şimdi şu var ki e, şimdi e, bazı adaylar e, B sınıfını dahi zorla almış ama heves ediyor otobüs ehliyeti almaya. E, ben karşılaştım. Biraz e, adaydan şüphelendim.
Hı hı.
E, bir e, nasıl ki bir e, acemi sürücüye gaz, fren, debriyaj çalışması yaptırır, yaptırırız. Ben de kendisine bir gaz, fren, debriyaj çalışması yaptırdım. Bir baktım ki sol ayakla frene basıyor aday. Maalesef.
Aa,
Evet, baktım ki aday çok zayıf. O adayı e, kendisine uyardım.
evet.
Yani şimdi sil baştan e, şoförlük öğreteceğiz. Ondan sonra otobüs e, dersi vereceğiz.
Hı hı. Evet.
E, ona tabii ki e, özel bir eğitim e, verdik.
Evet. Ama istisnadır sanırım böyle bir durum.
E, tabii ki bu e, genelde e, otobüs ehliyeti almak için gelen arkadaşlarımız deneyimli, e, otobüs ehliyetine sahip, yani çalışacak ihtiyacı olan e, adaylar geliyor.
Hı hı. Evet.
E, ve dikkat eden ilk sınavda ehliyeti alıp gider.
Evet hocam. Şimdi hocam siz e, bildiğim kadarıyla sadece otobüs değil, e, otomobilin de eğitimine ve sınavlarına giriyorsunuz.
Aynen, aynen öyle.
Otobüse de giriyorsunuz. Peki bu otomobil için hocam e, başvuran adayımız çok daha fazla biliyorsunuz.
Evet,
E, en fazla şu an Türkiye'de rağbet gören ehliyet türü B sınıfı arkadaşlar.
evet.
E, yani otomobil oluyor. Otomobile girecek, sınava girecek arkadaşlar için e, en çok ben etken sınav başarısında sınav psikolojisini görüyorum. Bence bir eğitim kadar, belki eğitimden bile fazla diyebilir miyiz?
Aynen. Tabii ki. Tabii ki şimdi e, ilk e, şeye başlarken, eğitime başlamadan önce adayı iyi bir motive etmek lazım. Yani heyecanlanmaması için yaparsın. Hep olumlu konuşmak lazım.
Evet.
Yani yapabilirsin. Şöyle sokakta e, bayan mesela örneğin e, bayanlara e, biz e, e, baya- sokakta e, araç süren e, bayan sürücüleri örnek gösteriyoruz.
Evet.
Ve erkekleri e, örnek gösteriyoruz. Bir elde sigara, bir elde e, direksiyon, bir elde e, cep telefonu e, kullanıp e, araç kullanan e, kişileri gösteriyoruz. Yani sizden farklı bir zekaya sahip olmadıkları, yani sizden daha yetenekli olmadıklarını biz kendilerine söylüyoruz. Adayı motive ediyoruz. Tabii ki gerisi kalmış, e, adaya kalmıştır.
Sınav psikolojisine.
Aday aynen öyle.
Evet.
Yani adayın biz dersini e, tam olarak veriyoruz.
E, en az e, on dört ders, yani on dört saat adayın dersini artı iki saatte e, simülatör dersi veriyoruz.
Simülasyon veriyorsunuz. Evet.
E, yani aday norm e, genelde biraz yani çok yeteneksiz olacak, yetersiz olur.
Genelde hazar oluyor mu hocam? Hı hı. Hmm.
Yoksa e, ben altı derste de e, hiç sürüşü olmayan bir adaya ehliyet verdim gitti.
Hmm. Biraz da algıyla alakalı diyorsun.
altı ders. E, tabii ki, tabii ki aday unutmayacak.
Evet, kişilerin algısıyla. Evet.
E, hafızası kuvvetli olacak.
Evet.
Yani kavraması, yeti biraz da yetenek olacak. Kimi kişiler babadan, e, büyüklerinden e, bir şeyler, temel bir şeyler öğreniyor.
Hı hı. Evet.
Kimi de biraz yetenekli oluyor. Yani bizim gösterdiğimiz kadarıyla e, öğrenip e, ehliyeti alıp gidiyor.
Alabiliyor.
E, bir de e, şu var, e, sınavda e, sınav komisyonları çok önemli. Yani bazı e, komisyonlar adayı sınava başlar başlamaz işte şunu yaparsan kalırsın, e, bu hatayı yaparsan kalırsın.
Evet. Bunu yaparsan kalırsın.
Aday zaten hemen heyecanlanıyor.
Heyecanlanıyor.
Bu diyor çok e, çok e, kötü bir komisyon. Bu beni kesin bırakacak.
Evet.
Yani aday yapabilecek olsa bile aday heyecanlanıyor ve e, tabii ki hata yapıyor.
Hı hı. Evet.
Hata yapınca tabii kırmızı e, hatalar neyse onları yaptı mı, e, kurallar neyse başarısız oluyor, kalıyor.
Başarısız oluyor. Evet. Ee, hocamız yıllardır bu sektörde arkadaşlar. Emekli bir emniyet mensubu kendisi. Zaten o yüzden e, şoförlüğü çok çok eski. Belki otuz yıl vardır.
kırk bir senelik şoförüm ben. kırk bir senelik ben e, İstanbul'da minibüsçülük de yaptım, e, otobüsçülük de yaptım, makam şoförlüğü, emniyet teşkilatında, günlük hayatta.
Maşallah. Evet.
Yani uzun süredir araç kullanıyorum. Yani ben üzerime tanımam. Araçla ilgili, araçla ilgili e,
Evet. Görmediğimiz, bilmediğimiz bir şey kalmadı diyorsun.
aynen öyle. Hiç tanımam. Yani kuralcıyım, disiplinli çalışırım.
Evet. Evet.
Yani, C D'yi kaydettiren bir aday, C D'sini kaydettiren bir aday benden ilk sınavda ehliyetini alıp gider.
Evet. Çok güzel.
yüzde sekseni, yüzde doksanı adaylarım geçiyor.
Başarılı oluyor.
Evet.
Bir de arkadaşlar diğer e, kurslarda ve hocalarda görmediğim bir özelliğini gördüm hocamızın. E, işin gerçeği çok da hoşuma gitti arkadaşlar. Not tutuyor. Yani bildiğiniz yanınızda mı hocam ajandamız? Hocamızın bir ajandası var.
Evet. Şimdi bu otobüsteki e, şeyim, e, not defterim, e, diğer araçtaki not defterim daha büyük.
Evet. Evet.
Ben e, yıllardır bu işi yapıyorum. Araç e, adayları e, kaydederim.
Aday bir sonraki bir sonraki derse bir e, bir sonraki derse adayın durumunu e, bakarım.
Bir açar mısın hocam? Bir önceki sayfaya şöyle. Heh.
Eksiği neyse, adayın eksiği neyse onu o derste ona göre ağırlık veririm.
Hmm.
E, eksiklerini tamamlarız.
Evet, yani ben e, otomobilde şu an ajandası. Burada da küçük bir not defteri var ama büyük ajandasını da gördüm arkadaşlar. Her gelen öğrenci için sayfalar oluşturmuş. Öğrenci nerede zayıf, nerede iyi, yol hakimiyeti nasıl, debriyajı e, sağlıklı kullanabiliyor mu, kullanamıyor mu, işte ışıklara dikkat ediyor mu, parkurlarda hangisinde zayıf, hangisinde iyi, hangisinde kötü. Her birini üşenmeden tek tek hocamız not alıyor. Ve not alarak öğrenci bir dahaki sefer derse geldiğinde eksiklerine hocamız yoğunlaşıyor. Bu da
Aynen öyle. Ve adaya da uyarıyorum. Adayı da uyarıyorum.
e, evet,
Diyorum ki şu şu eksiklerim vardır.
evet,
Bunları inşallah tamamlayacağız. Bunları bir daha yapmamaya çalışacağız. Ve aday da dikkat ediyor. Zaten e, aday dikkat ediyor. Ona göre e, o eksiklerine ağırlık veriyoruz.
evet, ona göre de adayların daha başarılı olduğunu düşünüyor. Bence de verimli bir yöntem arkadaşlar. İnsanların, sürücü adayların eksiklerine yoğunlaşmak e, gayet onlar açısından olumlu bir davranış olacaktır.
Aynen öyle.
Peki hocam, e, şimdi hocamız Bağcılar'da arkadaşlar, biliyorsunuz. E, ben geziyorum, <laughs> sabit değilim. E, ama hocamız sabit burada, Bağcılar'da. E,
Akçarşı sürücü kursunda bir yıldan fazladır çalışıyorum.
evet,
Birçok kurslarda çalıştım.
evet,
Esenler'de de çalıştım.
evet.
E, bir yıldan e, fazladır bu Akçarşı sürücü kursunda gayet e, güzel, uyumlu içerisinde arkadaşlarla, hoca arkadaşlarımızla beraber çalışıp emekliliğin tadını çıkarmaya çalışıyoruz.
Çalışıyorsun. Hı hı. Evet.
<laughs>
<laughs> Peki hocam, Bağcılar'da e, ehliyet almak isteyen adaylarımıza da bir seslenelim buradan. Bağcılar'da ehliyet almak isteyen adaylar size sosyal medyadan ulaşabilir mi? Var mı sosyal medyanız?
Şimdi e, benim e, WhatsApp'ımdan e, bana e, ulaşabilir.
Evet.
WhatsApp'tan, yani telefonu kay.
Facebook, Instagram kullanıyor musunuz hocam?
Facebook, Facebook, Instagram kullanıyorum.
Güzel. Nedir hocam isim soy isim oradaki hesapları?
Yani İsmail Hakkı İpekçi.
İsmail Hakkı İpekçi. Arkadaşlar şimdi numara vermemiz çok etik olmaz buradan ama.
Evet.
Ee,
İsmail Hakkı İpekçi özel harekat e, resmim var orada.
evet.
Ulaşmak isteyen arkadaşlar ulaşabilir.
Özel hareket resmim var.
Evet, ben arkadaşlar hocamızın dün eğitimini de izledim. Ee, hocamızın çalışma prensiplerini de tek tek e, kontrol ettim. Gayet beğendim. Yani hocamızın e, gerçekten eğitimi çok kaliteli. E, biliyorsunuz ben de biraz e, pimpirikliyim bu konuda. <laughs> Her hocayı beğenmiyorum. E, ama bu hocamızı beğendim gerçekten. Eğer eğitim almak, ehliyet almak, özel ders almak isteyen öğrenciler olursa Bağcılar ve çevresinde hocamızı gönül rahatlığıyla size tavsiye edebilirim. Pişman olmazsınız arkadaşlar. Sosyal medyadan herkes İsmail Hakkı olarak İpekçi.
İsmail, İsmail Hakkı İpekçi.
İsmail Hakkı İpekçi olarak hocamıza sosyal medyadan ulaşabilirsiniz. Direkt iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi eğitimde ben e, çalışmaları rampada ileri geri e, debriyaja çok ağırlık veriyorum.
Evet.
Yani bu da adaylar için çok büyük bir e, şey, e, bir avantaj.
Evet.
Onun için bir gelen bir daha gitmek istemiyor benim dersimden.
Evet.
Yani disiplinli çalışırım. E, adayın dersini layıkıyla veriyoruz. Tabii ki öğrenmek isteyen bizden ehliyeti alıp gidiyor.
Evet. Evet. Biz ne kadar büyük bir etken olsak da asıl dediğiniz gibi öğrenci de bitiyor.
Aynen öyle.
Yani öğrenci istemeli, öğrenci azmetmeli. Ben her zaman söylüyorum, öğrenci, öğreticiler bir fenerdir. Biz sadece bir feneriz, size ışık tutarız. Işığa yürüyüp yürümemek sizin elinizde arkadaşlar. Hocamız şu an eğitimde olduğu için onu daha fazla tutmak istemiyorum. Bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ee, bize böyle bir e, program, böyle bir e, tanıtım yaptığınız için, imkanı yaptığın için çok teşekkür ederim.
Evet. İmkan oldu. Evet. Rica ederim.
E, Allah razı olsun. Herkese e, bol şanslar, bol kazançlar.
Teşekkür ederim.
Kazasız belasız ehliyet almayı nasip etsin herkese, adaylarımıza da.
Evet.
Başarılar, hafta sonu sınavımız var.
Evet. Her hafta sonu hemen hemen sınavlar oluyor.
Aynen. Cumartesi pazar sınavlarımız oluyor.
Evet.
Elimizden geldiği kadar adaylara her konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet. Hocamız da benim gibi arkadaşlar. Şimdi insan kendini belli ediyor. Kimisi sadece para için mesleğini yaparken kimisi sevdiği ve faydalı olmak için yapar. Hocamız ikinci kısımdan, ikinci kategoriden insanlara, topluma faydalı olmaya çalışıyor. Bunu zaten hal ve hareketlerinden, tutumlarından anlıyorsunuz. Ve amacımız, en büyük amacımız Türkiye'deki ölümleri, kazaları azaltmak. Biz eğitimcilere düşen bu. Sadece ehliyeti vermek değil.
Ben her zaman ne diyorum? Ehliyet bir kağıt parçası. Size sadece araç sürme yetkisi verir.
Evet.
Sizin canınızı korumaz, sevdiklerinizi korumaz. Bunu sürücü bilinci korur arkadaşlar. Hocam da ben de diğer usta öğreticiler de size sürücü bilinci aşılamaya çalışıyoruz ki ne sevdiklerinize zarar verin ne başka insan ve canlılara zarar verin.
Aynen öyle.
Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.